Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve yeğenlerimle beraber biriktirdiğimiz kutuların tamamını açacağız. Böyle bir içerik yapmak istedik. Nisa, Burak hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi biliyorsunuz çocuklar siz de. Biz göstereyim size arkadaşlar. Şurada Brawl Stars'la beraber birkaç tanesini açtım. Özellikle büyük kutuları ve mega kutuları açmadık. Onları en sona bıraktık. Şöyle sonuna doğru gelelim. Şurada 10 tane de büyük kutu biriktirdik ve bir tane de kupa yolunda mega kutumuz var. Hepsini beraber bugün açacağız. Umarım yani mega kutular ve büyük kutuları Nisa ile Burak açacak. Umarım şansları yaver gider. Hep beraber şansımız yaver gider ve güzel karakterler çıkartabiliriz. Şimdi şöyle açık olmayan karakterlerimizi ben göstereyim size. Evet, şimdi Nisa'cığım bak bakayım bunlara. Sence hangi iki tanesinin çıkmasını istersin?
Spike'la Squeak.
Spike'la Squeak dedin.
Evet.
Tamam Burak, sen de hangisini istersin?
Squeak ve Leon.
İkiniz de Squeak istiyorsunuz. Ben de hiç istemiyorum Squeak'i, biliyor musunuz? Bakalım. Ben çıkmayacağını düşünüyorum Squeak'in. Benim istediğimi de söyleyeyim. Ben Sandy ve Mortis istiyorum. Bakalım hangimizin dediği tutacak. Şimdi hazırsanız arkadaşlar videomuza geçelim. Sırayla açacak Nisa ile Burak. Önce Nisa'dan başlıyoruz. Nisa, mega kutuyu açabilirsin. Evet. Nisa'nın pek şansı da yoktur bu konularda ama. 6 yazdı.
6 yazdı.
Bakıyoruz şimdi ne çıkacak. Umarım karakteri... Aa, süper güç verdi.
Aksesuar çıktı.
Aksesuar verdi aynen. Neyse sağlık olsun, güzel. Aksesuar da iyi. Yani aksesuar çıktığı sürece sıkıntı yok. Boş çıkmasın önemli olan. Burak büyük kutu sende. Bas bakalım. Evet. 3.
Gelmiyor.
Yani Burak'ın gene şanssızlığı işte, yapacak bir şey yok.
Gelmiyor.
Şimdi Burak, Nisa büyük kutuyu sen açıyorsun bu sefer. Sırayla böyle bir büyük kutu bir mega kutu açacaklar. Bakalım. Evet. Devam. Nisa'nın da aynı şekilde şanssızlığı devam ediyor. En son alttaki kutuların tamamını ben kendim açacağım. Şimdi önce mega kutularla büyük kutuları bitirelim. Burak sıra sende, mega kutu açıyorsun. Hadi bir 6, 5 yazar bence.
6 yazdı.
6 yazdı. Oo, çok iyi. Hadi lütfen bir karakter ver. Lütfen, lütfen bir karakter. Oo, Byron geldi. İşte bu.
Hiç beklemiyordum.
Hayır çıktı.
Çok iyi.
Hiç beklemiyordum.
Bir gizemli çıkardık arkadaşlar. Gerçekten ben de beklemiyordum yalnız. Şimdi Nisa sen büyük kutu açtın önce en son. Burak sıra sende. Aç bakalım.
Hayır.
Yok, sen mega kutuyu kim açtı?
Ben açtım.
Tamam, o zaman sen de büyük kutu. Evet, yine Nisa'nın şanssızlığını göreceğiz muhtemelen. Bakalım.
Evet.
Evet, her zamanki gibi mega kutudan çıkartalım Nisa'cığım. Buradan çıkarmaya gerek yok. Şimdi büyük kutu sende Burak, mega kutu Nisa'da.
Hop.
Oley dedik. Ve yine evet.
Gelmiyor.
Aslında 3 yazdığında da gelebiliyor bence.
Evet, 3 yazdığında gelebiliyor ama 37 altının aşağısında.
Güzel. Evet. Şimdi mega mı sende büyük mü Nisa?
Ben Mega'yı açsam.
Kim açtı en son megayı?
En son ben açtım.
En son bırak.
Ha, sorry. O zaman sende mega kutu. Bas Nisa mega kutuya. Sonra Burak sen Sonra büyüğü de aç Nisa, megayı da Burak açsın.
Tamam.
Hop. Bir altı daha.
6 yazdı.
Oo, bir karakter daha mı geliyor yoksa?
Bence bu sefer aksesuar ya da yıldız gücü.
Bakıyoruz.
Yıldız gücü.
Yok
Oo, sen ciddi olamazsın. <laughs> Abi çok iyi ya.
Mortis.
Çok iyi, çok iyi gerçekten.
Çok fazla karakter çıkıyor.
Evet, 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 evet.
Çok iyiymiş ya bu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İkinci karakter.
Böyle devam. Şimdi büyük kutuyu da sen açıyorsun. Mega kutu Burak'ta. Aç bakalım Nisa. Evet. Büyük kutularda pek şansımız yok. Yani o belli oldu bizim için gerçekten.
Evet. Evet.
Ben şimdi ilk önce büyük
Mega
Şimdi
kutuyu sonra mega kutuyu.
kutudan hiç 5 yazmadı ama.
aynen öyle. Hiç 5 yazmadı. Çok şanslı gidiyoruz şu anda.
Evet.
İlk önce büyük kutuyu açacağım ben.
Şimdi sıra kimde? Tamam. Büyük sonra mega mı açacaksın?
Sonra mega kutuyu. Evet.
Tamam. O zaman bir bir açalım öyle.
Tamam.
Bas Burak. Evet. 3 geldi yine. Güzel. Burak bir mega kutu açıyorsun şimdi, bekle. Aç şu mega kutuyu. Tıkla. Bakıyoruz. Aa, işte gelmedi bu sefer.
5 yazdı ya.
Yani aslında iyi yani.
İlk defa 5 yazdı.
Evet. Byron ve Mortis.
Aslında iyi. Bence gayet iyi yani. Şimdi Nisa bir büyük bir mega sen açıyorsun.
Byron.
İlk başta bir büyüyü açıyoruz.
Evet. Bekliyoruz. Büyüğü açtı. Evet. Yine 3. Çok güzel. İyi gidiyoruz bu şekilde.
Yani evet.
Şimdi Nisa sende bir mega kutu var. Bas bakalım mega kutuya. Bir 6 yazsın hadi.
Açıyoruz. Evet, 6 yazdı.
Bir aks... Ya
6 yazdı.
6 yazdı.
Yine 6 yazdı.
ben Star Power istiyorum. Çok karakter açıldı. Gerçekten ben Star Power istiyorum yani.
Evet.
Hadi bir yıldız gücü ver.
Wow!
Hadi yok artık.
Yes.
<laughs> Abi arkadaşlar gerçekten şu an var ya. Yani uçuyoruz uçuyoruz.
Bütün kromatikler tam bence şu anda.
Şimdi Burak sende sıra.
Ya da bir tanesi.
Bir büyük bir mega açıyor değil mi Burak?
Evet.
Evet, bir büyük mega.
Evet, bir Burak bir büyük bir mega. Bir Burak bir büyük bir mega.
Hadi.
Burak'ı da kattık kutuların içine. Bakalım evet.
77 altın.
Güzel yani olur. <laughs> Çok iyi gidiyor yalnız Burak, mega sende.
Zaten büyük kutular.
Bakıyoruz. 2, 1, 0 dedim. Ya bir yıldız gücü versen ne olacak sanki ya.
5 yazdı.
Yalnız çok şanslıyız bugün gerçekten.
Evet.
Evet şimdi sıra Nisa'da.
Evet ya.
Bir büyük bir mega açıyor. Aç bakalım Nisa.
Bir büyük açıyorum.
3 güzel.
Tamam.
Zaten 3'e alıştık artık.
Evet.
Evet.
Şimdi bir mega alıyoruz.
Şimdi mega açıyoruz. 2, 1, 0 diyelim.
0.
5 yazdı yine.
5 yazdı.
Ama çok karakter verdi. Ben yıldız gücü istiyordum da gelmedi.
Evet, 3 karakter verdi.
Ben bu sefer mega kutumu ve büyük kutumu okşayarak açacağım şey.
<laughs> Ya ona da okşa bakayım. Böyle bir şey yap. Sağa sola doğru çek. Böyle okşanır o.
Öyle zaten.
Dur bekle. Okşa bakalım. Oo gülüm. Hadi bakayım. <laughs> Evet bas bakalım Burak.
Hadi.
Hadi dokun artık. Evet. Bunu okşamana gerek yok. Bence mega kutuyu okşasan daha iyi olacak.
Evet, mega kutuyu okşasak daha iyi.
Belki bana güzel davranır.
Nerede megamız? Megamız burada. Bas bakalım Burak bir mega. Haydi bir 6. Burak okşadı ve kutu çok sevindi ama 5 verdi.
Açılmadı.
Demek ki okşamamak lazım.
2 kez 201 altın verdi.
<laughs>
Evet. Çok iyi gerçekten. Şu anda Nisa sende, bu tarafta büyük kutumuz kalmamış.
Şimdi
Bas bakalım Nisa büyük kutuya.
bastım.
Evet. Sen mega kutuyu okşamak ister misin Nisa?
Açıyoruz. Hayır, ben okşamadan yapacağım.
Bence sen de okşa mega kutuyu. Ama sen bilirsin yine de.
Okşayayım. Tamam, okşayacağım.
İstiyorsan okşama. İstiyorsan Bismillah de öyle aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten her şeyin başı besmele çünkü.
5.
Aa, tamam, besmeleyi geç çektin, o yüzden oldu herhalde.
Olmadı.
Tamam, güzel. Şimdi sıra Burak'ta. Burak büyüğünü aç.
Ben hiç beklemeden büyük kutuyu açacağım.
Tamam, aç direkt, bas gitsin üstüne. Hızlıca bas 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 bas. Heh, çok iyi. Bunu geçelim. Zaten bundan pek bir şey. Büyük kutudan hiçbir şey çıkartamadık bu bonus büyük kutulardan.
Mega'dan ama
Mega'yı bekliyoruz.
Evet.
Evet. Geliyor mu? Geliyor mu? Yine 5 geldi.
5 yazdı ya.
Ama 3 karakter çıktı
322 altın nedir?
Evet.
yani.
<laughs> Yani ben yıldız gücü bekliyorum da gelmedi hiç. Nisa sıra sende, büyük kutunu açıyorsun. Yalnız bayağı az kaldı yani.
Açıyoruz. 3 yazdı.
Evet. Alıştık artık buna.
Evet.
Evet. Şimdi mega kutudayız. Megan'ı da aç Nisa. Son megamız Burak. Senin megan da yukarıdaki kupa yolundaki olacak.
Yine 5 yazdı.
Yine 5. Aa, ama bir yıldız gücü istiyordum ben. Gerçekten hiç yıldız gücü gelmedi.
Veya bir karakter çıksa güzel olur.
Karakter artık çıkmasın bence Nisa.
Çıksın.
Bence sondaki büyük
Yine de olsun, çıksın.
Aa, bu 10 tane büyük kutumuz var burada.
kutudan şey çıktı.
Burak bir tane büyük aç. Sonra büyükleri de ayıracağız.
Bonus mu açayım?
Aynen bas. Evet. Bakıyoruz. 3 geldi. Şimdi Megan'ı da aç Burak. Aa, kalan bonus diyor. Tamam. Yalnız Burak tıklarken direkt mega kutuya tıkla. Ekran kaydına basma hiçbir şekilde.
Evet.
Bir 6 ver. Bas bakalım ona. Haydi bir 6 daha. Bir yıldız gücü ver.
Hadi.
Aa, yapma
Ya 5
Ay.
ama.
yazdı ya. Yapma ya.
Sağlık olsun. Güzel. Güzel. Ben beğendim yani. 3 tane karakter açtık.
Evet.
O da iyi bir şey. Şimdi şu kalan bonus büyük kutularımızı da artık hızlı bir şekilde.
47 tane daha var.
Evet.
Aa, bir tane mega kutu var.
Onları var mıydı?
İki tane pardon.
Nerede?
Bence iki tane.
Ben niye görmedim?
Ne görmedim.
Vardı ya.
Burak bence sen olmayan bir şey gördün. Dayıcım yani.
Evet, bence de.
Bence var. Aynen var.
Ha, varmış, evet.
Evet, mega kutu var bir tane.
Evet tamam.
Evet.
O da Nisa'nın olsun o zaman. Başka var mı?
Belki geride de var. Bir
Bir tane daha var.
Oo, çok iyi, tamam.
tane daha var.
Burak aç bakalım o zaman bu büyük şey mega kutuyu.
Tamamdır.
Ya dur, sıra sende değil, Nisa'da. Nisa aç bakayım onu.
Evet, sıra bende. Açıyorum.
Hadi bir 6 ver.
Açtım. 5 yazdı.
Ay yapma. Bunu yapma. Belki bir bonustan hiç şey vermedi. Yani hiç yıldız gücü vermedi. Ben ona şaşırdım.
Ben de ona çok
Aksesuar bir kez verdi.
Burak sen şimdi büyük kutu açıyorsun.
şaşırdım. Yani Byron falan verdi ama.
Aç bakalım. Aa, Nisa sıra sendeydi değil mi? Sen neden açmadın?
Evet, büyük kutuyu ben açacaktım da.
Tamam.
Neyse ben direkt mega kutuya çek.
Önce büyüğü aç Nisa. Bir tane daha büyük açacaksın bunun üstüne, tamam mı?
Açtım.
Sonra Burak mega kutuyla büyük kutu açacak. Evet. Yıldız gücü işte bu.
Oley! Yıldız gücü!
Çok iyi.
Çıktı.
Çok iyi. İşte istediğim buydu benim.
Mükemmel gidiyoruz şu an.
Arkadaşlar bunu neden çok istediğimi de size söyleyeyim. Ben şeyde kasmak istediğim için, Power League'de kasmak istediğim için güç liginde orada 10 seviye karakter gerçekten üst liglerde çok işe yarıyor. O yüzden ben çok istiyorum. Şimdi sıra mega kutuya şöyle gelelim. Burak bas bakalım mega kutuya. Mega Burak. Mega.
İlk önce büyüğü aç.
Mega dayıcım. Bu büyük, o büyük değil dayıcım.
Evet, ilk önce büyük.
Bu küçük olan büyük. Bu küçük olan büyük. Hadi neyse açmış ol. Mega kutu. Onları ben açacağım çünkü onları ben deneyeceğim.
Özür dilerim.
Ya çık.
Evet.
5 yazdı.
Güzel. Tamam şimdi şöyle kaç tane kaldı bonus büyük kutumuz bakalım. 6 tane var. 3 3 açacaksınız. Ondan sonra geri kalanların tamamını ben açacağım.
Tamam. İlk ben.
Nisa başla. 3 tane aç Nisa üst üste.
Tamam.
Aç bakalım. Evet, güzel.
Bundan bir şey çıkmadı.
Yükseltmelerimiz geliyor. Bir tane daha. Bir yıldız gücü daha be Nisa. Hadi.
Bundan da bir şey çıkmadı.
Aa, yapma. Bir yıldız gücü. Haydi bir yıldız gücü.
Hadi son kutu. Ya.
Yes.
Aa, güzel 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 güzel, tamam.
Aksesuar.
Aksesuar, evet.
Aksesuarımız yoktu.
Aksesuar da iyiydi, evet.
Amber'da aksesuarımız yoktu. Çok iyi oldu. Burak sıra sende. Sakin ol Burak. Açılacak, merak etme. Beklesen de açılıyor, beklemesen de açılıyor. Merak etme yani onu. Evet. Açalım hadi. 3, 2, 1. Bir bonus daha ver hadi.
Son kutumuz.
Son kutumuzu açıyoruz. Artık bundan sonra kalanlar hep normal büyük kutular ve savaş kutuları.
Çıkmadı.
Artık tamam, buradan sonrasını ben açıyorum artık. Hızlı hızlı açıp geçeceğim arkadaşlar. Sizin de çok zamanınızı almak istemiyorum. Şöyle başlayalım. Hemen hızlı hızlı açıp geçelim. Bakalım bir şey Bir aksesuar daha geldi.
Oo, çıktı.
Çok iyi. Çok iyi gerçekten.
Çok ballı bollu bir.
Devam. Ben çok ballıyım zaten bu konularda.
Çok.
Evet.
Yani ballı olmasam bu hesapta biz 3 tane karakteri açamazdık bu seviyede bence. Yani bence çok iyi oldu.
Bence de. Aynen.
Şu anda 40 tane karakterimiz oldu.
O yüzden devam edelim. Aynen öyle. 40 tane karakterimiz var. Ve hiçbirimizin istediği karakterler gelmedi sanırım.
Evet, ben Squeak'in ama gerçekten çıkmasını çok istiyorum.
Seninki geldi Mortis.
Mega kutu varmış bir tane. Onu ben açabilir miyim izninizle?
Açabilirsin.
Tamam. Bence var yani. Gördüm.
Peki, evet var.
Evet. Mega açtım.
Hadi bakalım.
Bir altı gel.
7.
7. Oo, çok iyi.
Oh.
2 de 1.
Çok iyi. Son 2'yi bekleyeceğim. Evet. Şimdi Nisa önce sen bas, ondan sonra Burak bas.
Bastım.
Bakalım ne çıkacak.
Bak, basamadım. Bastım.
Basamıyorsun. Bastı. Oo, Sprout da çıktı. Burak sıra sende. Diğeri de sende.
Mükemmeldi.
Oo! <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey.
2 tane. Toplam 42 tane karakter oldu.
Ben devam ediyorum. Evet.
42 oldu.
Yeğenlerinizle beraber kutu açın arkadaşlar. Hatta kutuların tamamını yeğenlerinizle beraber açın. Direkt başkasını kesinlikle katmayın işin içine. Çok şanslı oluyoruz. Ben bir yıldız gücü falan bekliyordum fazladan. Tabii o olmadı ama yapacak bir şey yok ona da. Bakalım.
Evet.
Devam edelim şöyle. Hızlı hızlı açıyorum artık arkadaşlar. Çıkarsa bir şey zaten beraber görürüz diye düşünüyorum yani. Evet.
Bunu yap, okşa.
Güzel. Büyük kutu yok. Ben okşamıyorum Burak. <laughs> Sen okşarsın bir dahaki açışımızda. Bir dahaki kutu açılımımızda. Bakalım yakın bir zamanda onu da yapacağız. Onda başka bir karakterimiz var diyecektim ki bir aksesuar daha
Oo, bir aksesuar daha.
Mükemmel.
çıkartıyoruz.
Toplam sonra.
Bence çok iyi kutu açtık. Bir mega daha varmış yalnız.
Evet. Bence.
Oha.
Biz yine kaçırmışız gözden.
Oo, bir megada. Umarım bunda da 8 yazar.
Yine
Yani çok
İnşallah.
yok Nisa 15 yazar umarım.
beklemiyorum ama
80 tane karakter çıkar. Evet.
yani
Buna Nisa hanginiz basmak istersiniz? Birisi diğerine izin versin.
Aynı anda basam, aynı anda.
Tamam, aynı anda bas. 3, 2, 1.
1, 2.
Aa, Burak biraz önce bastı. Burak'ın şansına bakalım artık. Aa, 5 çıktı.
5 yazdı.
Bak Nisa atsaydı belki çıkardı demeyeceğim. Tabii öyle bir şey olmayacaktı. Yine aynı şey, fark yok yani.
Bu küçük kutulardan yıldız gücü falan çıkmıyor değil mi?
Ya çıkıyor.
Evet çıkıyor, sana Max çıkmış.
Çıkıyor mu? Yok, yıldız gücü.
Hepsinden çıkıyor.
Yıldız gücü çıkıyor. Her kutudan her şey çıkabilir her an.
He. O zaman belki bir yıldız gücü daha çıkartır mıyız diye düşünüyorum. Hızlanıyoruz iyice.
Bir tane efsanevi çıksın ya.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlanmanın faydası yok. 1, 2, 3 dedim, tıkladım.
3. Bir şey çıkmadı.
Bir şey çıktı mı hiç?
Evet, çok güzel gerçekten. Şimdi Nisa sıra sende, 57.
Açıyorum.
Bas bas bas, hepsine sen bas. Evet, bakıyoruz. Oo, sen ciddi olamazsın.
Oo! Squeak!
<laughs> Ay, çok iyi
Squeak!
İşte benim zekam.
arkadaşlar, bu işte. Burak sıra sende.
Daha 2 gündür yeni gel. Büyümü açayım savaş kutusunu.
Savaş kutusunu aç. Bir savaş kutusu alalım senden.
Daha 2 gündür gelmiş Squeak.
Bas bakayım. Ne çıktı bakalım? 2. Evet, Burak'ın şansı arkadaşlar.
Mükemmel.
Burak gerçekten, Burak aç bunu da diğerini de Nisa açsın.
Squeak.
Ha, daha var gerçi, 70'e kadar gidiyor doğru ya, daha olması lazım bir iki tane daha.
Evet.
Tam emin değilim.
2 yazdı.
Tamam.
Nisa bas.
Açıyoruz. Çıkmadı bir şey.
Dur Nisa, şimdi bakalım kaç tane var.
Hiç ama parlamadı daha.
Bakalım 1, 2, 2 tane kalmış.
Bir, iki tane kalmış.
Burak aç bunu. Sorry, sen bas, sen bas, sen bas, üstüne bas. Ben arkadaşlar yanlışlıkla bastım. O yüzden hani Burak kızmasın diye.
Neyse hadi.
Nisa buna da ben basayım, sen devamını getir.
Tamam.
Bas. 2, 1 ve 0.
Tamam, çıkmadı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
11 tane
11.
yani çok iyi oldu bence. Gerçekten şu an bakıyoruz mesela kaç tane karakterimiz? 43 tane karakterimiz oldu. 4 tane eksik karakterimiz var. Ve gerçekten hani ikinize de çok teşekkür ediyorum çocuklar.
Bir şey değil.
şey değil.
<laughs>
Gerçekten videomuza keyif kattınız. Evet, şimdi şöyle bir çıkardığımız karakterleri hatırlayalım. Ne çıkardık? Mortis, Byron, Colonel Ruffs, Tara, Sprout ve Squeak çıkardık. Videomuzu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar burada. Çocuklar, son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah bence çok ballı bollu bir kutu açılımı oldu. Çok güzeldi.
Evet Nisa, sen ne diyorsun?
Yani ben şu an çok mutluyum. Çünkü ben demiştim ki ilk başta Squeak çıkacak ve Squeak çıktı.
Evet. Burak'la senin Squeak'iniz, benim de Mortis'im tuttu.
Evet, herkesin bir karakteri tuttu ve ekstra olan karakterlerin de çıkması beni gerçekten çok mutlu etti.
Aynen. Hepimiz çok mutlu bir şekilde videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz ve beğenmediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.